Belediye her yere yazmış ya. Elindeki çöpü yere değil de çöpe atan insan erdemli insandır diye. Şimdi size Zamantı Nehri'nin kenarında belediyenin bu yaptırdığı tesislerin atıkları olan çöpleri göstereceğim. Bakın hemen şurada gördüğünüz gibi bu yapılan tesislerden çıkan atık malzemeleri nehrin kenarına getirip çöpe atmak yerine maalesef buraya atmışlar. Sonra da her yere yazmışlar. Yani belki belediyenin kendisi ya da çalışanları atmamıştır bunu. Günahlarını almayalım ama tesisi yapan özel bir işletme ise bile belediye de maalesef buranın temizliğiyle ilgili herhangi bir şey yapmamış. Bunlar Allah bilir ne zamandır burada ve çevreyi böyle kirletiyor gördüğünüz gibi. İşte lafa söze gelince herkes maşallah bol keseden atıyor. Şöyle yapın, böyle yapın. Ama kendisi yapmaya gelince gördüğünüz gibi çevreyi kirletmeye devam. Fabrikalar atıklarını nehirlere dökmeye devam. Belediyeler pisliklerini ortalığa saçmaya devam. İnsanlar kendi pisliklerini kaldırmak, çöpe atmak yerine böyle getirip doğanın içerisine çevreye zarar verecek şekilde atmaya devam. Evet arkadaşlar, maalesef durum bu. Herkes her şeyi başkasından bekliyor. Kimse kendi üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmiyor. Şuradaki çöp kaç kilodur ya? Kaç kilodur? Bir kamyon gelip bunları atıp da buradan götüremez misiniz? Götürürler ama kimsenin işine gelmiyor. Kimse bu sorumluluğu üstlenmiyor maalesef.